Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Biliyorsunuz milli maç arasındayız ve dün akşam şahane bir maç geçirdik. altı birlik bir galibiyet ve güzel bir oyun ile milli takımımız Bulgaristan karşısında farklı bir skorla galip geldi. Bu maçı veya milli takımın şu anki performansını performansına etki eden ama yine hiçbir şekilde eee, onay görmeyen, kabul görmeyen, beğenilmeyen Vincenzo Montella mesela gerçekten büyük iş yapıyor. Samimi söylüyorum, büyük iş yapıyor. Bu tepki görüp, kabul görmeyip, bu kadar eleştirilip bu oyunu ortaya çıkartmak çok zor. Tabii ki de milli takımın şu anki kadrosu gerçekten kalite anlamında, yani altın jenerasyon diyoruz. Gerçekten altın jenerasyon. Ama ne kadar iyi bir kadro kurarsanız kurun veya görüntüde ne kadar iyi şeyler olursa olsun kağıt üzerinde bir oyun çıkartmak gerçekten farklı bir konu. Bunun tam karşılığı aslında Fenerbahçe, bunları konuşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basın, bir de like atın. Biliyorsunuz ki destekleriniz bizim için çok önemli. Diyelim, şimdi başlayalım. Bugün bir soru atmak istiyorum ortaya. Yani Fenerbahçe'den beklentimiz tam olarak bizim ne? Ve bu beklentilere nasıl karşılık bulabiliriz? Şimdi bakıyoruz son birkaç yıla. Çok garip transfer işleri dönmüş. İsmail Kartal gelmiş. doksan dokuz gol doksan dokuz puan yakalamış. Sonra yolları ayırmışız. Hepimiz aynı hataya düşmüşüz. Taraftar olarak da aynı hataya düşmüşüz. Yolları ayırmışız ve Jose Mourinho gelmiş. Bu saydığım iki teknik direktörün dışında onun üzerinde teknik direktör değişmiş. Yüzlerce transfer yapılmış. Pardon, yüzün üzerinde transfer yapılmış. Ama insanların, özellikle kongre üyelerinin akıl edemediği sadece başkan değişmemişti. Şimdi başkan da değişti. Başkan değişti. Sadece transferler ve kulüp içerisindeki bazı isimler Ali Koç'un bıraktığı isimler. Devin Özek bunlardan bir tanesi. Şimdi Devin Özek'i ayrıca bir konuşacağız da Fenerbahçe'den an itibariyle şimdi kış transfer dönemine kadar biz bu işi nasıl kıvırırız noktasında insanların beklentisini burada açık bir şekilde ifade etmemiz lazım. Benim de aynı şekilde. Birincisi Tedesco. Tedesco'nun artık evet seni eski yönetim getirdi ama biz sana suç bulmayacağız. Hani sen bildiğini yap evremiz an itibariyle kapanmıştır. Yani birkaç hafta önce kapandı da madem şu anki yönetim Saadettin Saran kendisine, e, kendisiyle devam kararı aldı. En azından şu anlık. O zaman biz Tedesco'dan bir şeyler görmek zorundayız artık. Artık net oyun ilk on bir sahaya çıkmadan, Fenerbahçe'nin ne oynadığı belli olmadan, saha dışında Gökhan Gönül'le alakalı malum sıkıntının doğurduğu bazı gerekçelerin ilk on bire yansımadığı bir Fenerbahçe kadrosu görmek istiyoruz. Artık biz bunları göreceğiz. Yani bir şeyler yaşandı evet ama şu anlık Bunları konuşmanın Fenerbahçe'ye zarar verdiğini düşünüyorum. Evet, yaşananlar kabul edilebilir şeyler değil. Ama bunlarda Tedesco etkisini biz artık görmek durumundayız. Yani güllük gülistanlık sadece futbolun konuşulduğu bir ülkede, sadece futbol anlamında bir şeyler yapmak durumunda olduğunuz bir ortamda Tedesco gibi hocalar gerçekten bir şeyler yapabilecek, üst potansiyeli çok ciddi seviyeye çıkartabilecek, bir ekol oluşturabilecek bir oyunla sahaya çıkabilirler ve bu şekilde şampiyon olabilirler. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bunu çok fazla kez söyledim. Türkiye böyle bir ortam değil. Yani siz İsmail Kartal sezonu yakın örnek olduğu için anlatıyorum. Özellikle İsmail Kartal özelinde konuşmak için değil. Yani yirmide yirmi yaparken bile biz eleştirilecek bir şey buluyorduk. Maalesef bu böyleydi. Yani üzülerek söylüyorum ama maalesef böyleydi yani. Totaline baktığınız zaman zaten doksan dokuz gol doksan dokuz puan. Biz yine bu adamı gönderdik. Maalesef ki gönderdik. Hata yaptık, halt ettik. Haliyle özellikle İsmail Kartal'dan sonra gelecek olan teknik direktörün çok başka bir şey yapmış olması gerekirdi. Bunları rakamsal anlamda yakalayamasa bile şampiyon olsaydı yeterdi. Ama şampiyonluktan başka hiçbir şey kurtarmıyor artık. Tedesco'nun bunun farkında olması lazım. Tedesco'nun artık net oyuna ve net ilk on bire ihtiyacı var. Ve malum tartışmanın takıma yansıyan etkilerinden de bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Burada yönetimde, yönetime de iş düşüyor. Çünkü bu konu Saadettin Saran geldikten sonra yaşandı. Siz kimsiniz de beni tabiri caizse yiyeceksiniz. Ben kimlere kimlere teknik direktörlük yaptım. Yani bu diyalogtan sonra hangi oyuncu çıkarsa çıksın işte e, takım içerisinde sorun yok, Samandıra içerisinde sorun yok. Bunu söyleyen kötü niyetli değil de yani biz bunları yemiyoruz. Biz bunları yemiyoruz. Devin Özek bu kadronun kurulmasında baş mimarlardan bir tanesi. Şu anki duruma baktığım zaman Devin Özek'le alakalı şunu düşünüyorum. Evet, Fenerbahçe'de transferleri Ali Koç ve Devin Özek yapacak. İşte Okan Özkan vardı, ayrıldı. İhale ikinize kaldı. Şimdi Ali Koç gittiğine göre, Ali Koç artık Fenerbahçe Başkanı olmadığına göre Devin Özek'e bir sorun bakalım. Bu transferleri gerçekten kamuoyuna anlattığınız gibi Ali, Ali Başkan'la beraber mi yaptınız? Yoksa siz sadece bir görüntü müydünüz? Yani kamera karşısında gözüken kişi miydiniz sadece? Transferlerin hepsini Ali Koç mu yaptı diye. Çünkü bu kadro hiçbir şekilde yeterli değil. Yani biz e, şu an bugün onuncu ayın on ikisi ve kış transfer döneminde kimleri alabiliriz'i konuşuyoruz. Demek ki burada yanlış bir şeyler var. Jose Mourinho dönemi sadece iki üç takviye ile, ki onun önceki sezon sadece tek eksik, e, en büyük eksik orta saha gibi duruyordu. Orta sahayı alsan, oyunu bozmasan zaten takım şampiyon olurdu. Geçen seneye bakıyorsun, keza öyle. Geçen seneden bu seneye baktığın zaman belli başlı birkaç tane eksik var. Yani bu eksikleri tamamladığın zaman zaten takım şampiyonluğa oynuyor oluyor. Ama eğer oyunu bozmazsan, sen şimdi takımı bozuyorsun. Oynanan oyunu bozuyorsun. Samandıra içinde şeyler sürekli değişiyor. Yöneticiler değişiyor.
Başkan da değişti nihayet. Ama başarı gelmiyor. Yani sorunun ne olduğunu, şimdi sorun her yerde olmaz. Yani her yer sorun olsa zaten takım üçüncü lige falan düşer yani. Sorun her yerde olmaz. Sorun bir veya iki yerdedir ve gerekli takviyeleri yaparak sorunları çözersin. Sonra yoluna devam edersin. Sorun her yerde olmaz. Yani sorun hem başkanda hem yöneticilerde hem işte teknik ekipte, işte eskiden Branco'ydu şimdi Devin Özek'te, hem futbolcularda hem malzemecide hem aşçıda hem sağlık ekibinde hem Fenerbahçe T V'de. Ya hepsinde sorun olur mu? Sorun başkandı ve ayrıldı. Başkan ve başkanın dar zihniyetiydi. Şimdi yeni başkan, yeni zihniyet, yeni icraatler. Doğru icraatler. Bu zamanı. Devin Özek'in şu anki görevinin ne olduğunu çok anlamak mümkün değil. Yani şu anki haliyle devam edecekse eğer kalması da gerekmiyor. Şu andan itibaren kalmasa da olur yani. Futbolcular da biraz kendine gelmeli. Bakın yönetim de yeni. Evet, şu an öyle bir görüntü çizmiyor olabilir. Şu an mavi boncuk dağıtıyor olabilir. Ama bir anda ayrılırsınız. Szymański mesela. Değil mi? Yani menajeri de değişti zaten ve e, Szymański gelen herhangi bir teklif kabul edilecektir muhtemelen Szymański için. En-Nesyri bana göre bunlardan bir tanesi olmalı. Aslında Fenerbahçe kadrosuna baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Yani şampiyon olan, şampiyon olan bir takımda ne olur? Neler belli olur? Kaleciniz nettir. Hiç tartışılamayacak bir isimdir. Kusursuz en azından oyun planı için. Yani Ederson'u alan şampiyon olur değil. Yani iyi bir kaleci ise eğer kaleciliği varsa kimyayı yakaladığında zaten kaleyi kapatmış olur. İki. Stoper tandemi. Stoper tandemi çok önemli. Şahsen Skriniar ve Oosterwolde'nin Fenerbahçe'nin ideal stoper tandemi olduğunu düşünmüyorum. Rakibe bakıldığı zaman. Yani ikisi normal şartlarda bu ligi alır götürür. Orası ayrı konu. Orta saha en çok tartışılan bölgelerden bir tanesi. Yani Fred'in yanına orta saha bakıyorduk. Fred'in ikamesine bakıyorduk. Şimdi biz Fred'in kendisi için de, yani Fred'in yerine de bakıyoruz. Ve santrafor. Yani Duran'ı gerçekten çok az gördük. Duran, Duran'la alakalı çok bir şey göremedik. Olacak mı olmayacak mı belli değil. Yani e, bazı oyunlar tutabilir ama sette ben e, o oyun kurulumunda özellikle çok katkı sağlayabileceğini düşünmüyorum. Yani orta sahaya kadar geleceksin, oyun kurulacaksın, top dağıtacaksın, oyunu genişleteceksin. Bunları çok sağlayabileceğini düşünmüyorum. Ama yine de fayda sağlayabileceğinden eminiz. Hücum oynatan bir teknik direktörüyle birlikte. Ama En-Nesyri'nin bana göre yollarını ayır, ayırması gerekiyor. Eğer Fenerbahçe sete yerleşecekse birinci santraforu Cenk'tir. Hala Cenk'tir yani. Bak hala Cenk'tir. Ama denemiyorlar. Orası ayrı bir konu. En-Nesyri de bana göre gönderilmeli. Şimdi bu takım nasıl şampiyon olsun? Bu takımın şampiyon olma ihtimali zaten yok. Sayıyorum. Sadece kaleciniz net. Stopere transfer arıyorsunuz. Doğru mu?
Kim Min Jae'nin adı ciddi ciddi geçmeye başladı. Kim Min Jae, Skriniar gerçekten Fenerbahçe tarihinin stoper tandemleri arasında en iyilere girer. Bestlere girer. Kim Min Jae, Skriniar. Stoper arıyorsunuz. En az bir tane orta saha arıyorsunuz. Santrafor arıyorsunuz. Takımın bel kemiğini komple değiştireceksiniz devre arasında. Ali Koç'un gidişine üzüldük. İşte Ali Koç da şunları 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 yaptı. Ali Koç Fenerbahçe'ye alenen ihanet etmiştir. Bu kadro şu an Saadettin Saran'ın Ali Koç'tan devraldığı bu kadro ne kadrosudur biliyor musunuz? Yani Saadettin Saran zaten kazanamaz. Seçimi biz kazanırız. Bizim zaten aklımız buna çalıştı. Bununla devam ederiz kadrosu. Veya seçimi kaybedeceklerini anladılar. Dediler ki kendi kendilerine yeni yönetim, gelen yönetim bizim kurduğumuz kadroyla bizden daha iyi gözükmesin kadrosudur bu. Bu kadro ona göre kuruldu. O yüzden orta saha alınmadı belki de. Beklerim ben Ali Koç'tan. Bu takımın şampiyon olma ihtimali şu an çok düşük. Yok yani yok, gerçekten yok. Ya takımın bel kemiğini oluşturmadan, iskeletini oluşturmadan nasıl dik duracaksınız? Yani omurgası yok bu takımın. Omurga olmadan insan yürür mü? Yani nasıl şampiyon olacak Fenerbahçe? Şu anki haliyle zaten mümkün değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Haliyle devre arası transfer dönemine gelene kadar Saadettin Saran'ın düşüncelerinin fazlasıyla değişeceğini düşünüyorum. Birden fazla konuda. Yani Kim Min Jae veya Skriniar seviyesinde bir stoper. Çünkü bekler yeterli performansı vermese, özellikle Archie Brown mesela çok konuşuluyor. Çok da üzerine gittiler. Yani e, skorer bir bek olduğunu düşünüyorum ben ve sezon sonunda Archie Brown'un yakaladığı rakamları Fenerbahçe'de uzun zamandır yakalayabilen bir bek olacağını sanmıyorum. Ama bek tarafında verimsiz kaldığımız noktada Oosterwolde'yi de o tarafa kullanabilirsiniz. Haliyle size Skriniar seviyesinde bir stopere ihtiyacınız var. Bir. İkincisi Fred'in veya Edson Alvarez'in veya İsmail'in yanına Skriniar seviyesinde bir orta saha ihtiyacınız var. Artı Fred bu kadar tartışılırken bence Fred herhangi bir teklif gelse Fred'e Fred kabul eder ve gider. Açık söyleyeyim. Bu son yaşanan konudan sonra bence yönetimde çok zorluk çıkartmaz. Bir orta sahaya ihtiyacınız var. Artı En-Nesyri'yi yollayın ve şu Sörloth'u alın. Öyle Lukaku, Vlahovic. Hadi abi hadi. Hadi. En son ne yapacağım biliyor musunuz? Yani Lukaku, Vlahovic e, isimlerini görmeye başladığımdan beri artık iyice midem bulanmaya başladı. Şu iki üç gündür. Twitter'a da girmemeye çalışıyorum. Yani eğer buysa geldiğimiz nokta hepimiz Ümit Özat maskesi takalım. Böyle. Bunları konuşalım. Yani hepimiz Ahmet Ercanlar maskesi takalım. Değil mi? Yani hepimiz o olalım. Yani hepimiz Ümit Özat olalım. Hepimiz Ümit Özat olalım. Ya onu söyledi diye değil de Yani e, kendimiz bu kadar tekrara düşmeyelim yani. Bu kadar çelişki, çelişkili yaşanmaz ki. Bu kadar tekrara düşülür mü? Yani her sezon bir transfer döneminde bir takımın gündemi tek bir oyuncu olabilir mi ya? Lukaku mu konuşuldu? Malum yönetim ondan önce konuşmuştur. İşte Lukaku hangi e, kimlerin döneminde denk geldiyse, gündeme düştüyse konuşulmuştur. Alırsınız, alamazsınız. Bir sonraki dönem tekrardan bir denersiniz. Baktınız olmuyor. Hadi abi dersiniz selametle. Ama her sezon, her sezon, her sezon Vlahovic, Lukaku, Vlahovic, Lukaku. Ya başka santrafor yok mu ya? Al Darwin Nunez'i al. Al Sörloth'u al. Sörloth'u al. Eğer bak tekrar tekrar söylüyorum. Futbolu, sporu çok iyi bilen bir başkana sahibiz. Bir de zaten biz bu Sörloth gibi oyuncuları neden Fenerbahçe bulmuyor ya? Sörloth Trabzonspor. Şimdi Trabzonspor'un scout ekibinin yaptıklarını yapıp da Fenerbahçe'nin yapamayacağı bir iş olabilir mi? Sen bul. Kendi Sörloth'unu sen kendin bul. Al beş altı milyon euroya, on milyon euroya. Bir sezon oynasın, elli altmışa sat. Niye olmuyor yani? Kim Min Jae'de yaptım mesela. Evet öyle oldu. Kim Min Jae gelirken gideceği belliydi zaten. Ve nasıl gittiği ortada. Yani sporu iyi bilen, yöneticiliği, kulüpçülüğü çok iyi bilen bir başkanla bu işler de bana göre hayal değil. Benim şahsi fikrim bu. Diyelim ve şimdilik kapatalım. Hepinize iyi günler dileyelim.